Amaç gençlerle bir araya gelmekti, öyle de oldu. AK Parti Gençlik Kolları tarafından Kültür Park Meydanı'nda oluşturulan Gençlik İstasyonu yoğun ilgiyle karşılandı.
Hadi, hadi, hadi.
Normalleşme sürecine geçilen bu dönemde gençlerin kafa dağıtmaya ihtiyacı vardı. Her şey tek tek gençlerin istekleri ve ihtiyaçları doğrultusunda dizayn edildi.
Biz gençler hani yeni normalleşme sürecinde buluşup beraber neler yapabiliriz? Gençler ne düşünüyor? Gençler Konya'da neyi görmek istiyor? Bizden ne bekliyor? Bu fikirleri bize sunsunlar diye böyle bir projeye başladık. yirmi yedi Haziran pazartesiden beri aktif olarak çadırımız sabah on buçuk akşam sekiz buçuk olmak üzere faaliyet gösteriyor.
Çadır çok güzel, gençler için bir faydalı.
Bu pandemi sürecinde evde kaldık, bayağı sıkıldık. Buraya hani sosyalleştik, iyi oldu.
Güzel abi, gençlik için herkes burada, ortamı da güzel.
Burada olduğumuz için mutluyuz. Hem eğlenceli vakit geçiriyoruz, zaman geçirmiş oluyoruz. Hem de halkımıza canlı müzik vermiş oluyoruz. Yani mutluyuz bu durumdan.
Peki bu çadırda gençleri neler bekliyor? Evet, bu organizasyonda oyunlardan arkamda görmüş olduğunuz canlı müziğe kadar birçok etkinlik mevcut. Gençler buraya diledikleri vakitte gelip gönüllerince eğlenip doyasıya vakit geçirebiliyorlar.
Burada gençlere yönelik PlayStation'ımız var. Onun dışında langırt oynuyorlar. Renkli minderlerimiz olacak, çimlere yayılabileceğimiz. Onun dışında bir açık hava sineması düşünmekteyiz ilerleyen süreçler için.
Şu pandemi sürecinde bayağı iyi olmuş gerçekten.
Valla ben de aynı görüşteyim arkadaşımla, eğleniyoruz bayağı. PlayStation başka bir yerde oynasak şimdiye otuzluk olmuştuk. <laughs>
Gayet güzel. Yani keşke her şehirde herkes keşke yapsa bunları. Bence gayet güzel olmuş, iyi düşünülmüş bir şey. Yapanlara teşekkür ederim.
Sonra giriyorum.